Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soğuk baklava tarifi veriyoruz. Hazırda bayram yaklaşmışken tarifimizi yapalım. İlk başta malzemelerimiz şerbet ile başlayalım. 2,5 su bardağı şekerimizi koyduk. Şimdi 2 su bardağı süt ilave ediyorum. Tekrar bir bardak daha ilave ediyorum. Sütümüzü ilave ettiğimize göre karıştıralım. 1 yemek kaşığı nişasta koyuyoruz. Şerbetimiz baklavamızın üstünde çok sıvı durmasın diye karıştıralım. Şekerimiz eriyene kadar ocağımıza alarak ısıtalım. Şekerimiz eridi. Kaynamaya yakın olduğu zaman yarım limon suyunu sıkarak içine koyuyorum. Karıştırarak altını kapatıyorum. Yağımızı hazırlıyoruz. Yağımız 70 gram paket yağ kullandım. 2 yemek kaşığı dolusu da tereyağı koydum. Tereyağı çok ağır olduğu için sevmiyoruz. Siz istediğiniz yağı kullanabilirsiniz. Yağımızı eritelim. Yağımızı erittik. Üzerine çıkan süt köpüklerini de alalım. Baklavamıza kötü görüntü vermesin. Evet, BİM'den aldığım baklavalık yufka çok güzel olduğunu söylediler. Ben de sizler için denemek istedim. Bakalım nasıl olacak. Unlum markası arkadaşlar. 800 gram var içinde. Şimdi açalım. Arkadaşlar yufka paketimizi açtık. Bakalım nasılmış hazır yufkalarımız. Gayet mükemmel gözüküyor. Gayet incecik. Açtıktan sonra yufkalarımızı bir bez içerisine alalım. Çünkü çabucak kuruyacaktır. Şimdi yapmaya başlayalım. Kanalımda el açması da baklava tariflerim var. İsterseniz kanalıma girerek oradan bulabilirsiniz. Şimdi yapmaya başlıyoruz. İlk başta tepsimizin altına azıcık yağ koyuyorum. Her tarafına sürüyorum. Şimdi yufkamın bir tanesini yerleştiriyorum. Bir tane yufkamı koydum. Tekrar azar azar yağ ilave ederek sürüyorum. Arkadaşlar ben bir tepside farklı yapacağım için yufkamın hepsini kullanmıyorum. Size kaç tane kullandığımı söyleyeceğim en sonunda. Kenarlarında bu şekilde kıvırarak yağlayalım. Arkadaşlar benim tepsim küçük olduğu için tepsinin kalıbını çıkararak yufkalarımın hepsini kestim. Bu şekilde hazırladım. Şimdi 20 kat tepsimin altına koydum. Yufkamı tekrar yağlayarak cevizini serpiştiriyorum.
Ben ceviz kullanıyorum. Siz isterseniz fındık, fıstık da kullanabilirsiniz. Robottan geçirdiğim cevizi yufkalarıma yerleştiriyorum. Cevizimizi bolca koyduk. Şimdi tekrar bütün yufkalarımızın arasını yağlayarak 20 katta üzerine koyarak toplamda 40 kat baklava yapıyoruz. Baklavamızı hazırladık. Şimdi üzerine bir kaşık daha yağ koydum, sürdüm. Hem katlarımız daha iyi yapışsın diye hem de daha iyi dilimleyelim diye. Siz istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ben bu şekilde dilimliyorum. Baklavamızı bu şekilde dilimledik. Üzerine de geri kalan yağı sürerek 180 derecede ısıttığımız fırında kontrol ederek pişirelim. Baklavamızı pişirdik. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, baklavamız soğudu. Şerbetimiz de ılık. Şimdi şerbetimizi baklavamıza döküyoruz. Şöylece her tarafına gelecek şekilde dökelim. Yufkalarım 40 kat arkadaşlar. Yufkalarımı tepsimin ayarına göre kestim. 20 altına, ortasına cevizi koydum. Tekrar 20 kat üzerine yaptım. Arta kalan yufkalarımdan da yanda gördüğünüz gibi burma baklava yaptım. İlerleyen zamanlarda Allah nasip ederse el açması olarak size tarifini yapacağım. Bütün şerbetimizi üzerine döktükten sonra 2 saat dinlendirelim. Baklavamız şerbetini çekti. Bim'in yufkası da gayet güzelmiş. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır oldu arkadaşlar. Ben beğendim. Herkese tavsiye ederim. Şimdi baklavamızın üstüne Nesquik tozunu ekliyoruz. Bir süzgeçle eleyerek bütün baklavamızın üstüne bu şekilde gezdirelim. Baklavamızı Nesquik tozu ile komple katladık. Daha sonra cevizle süsleme yaptım. Siz de elinizde hangi malzeme varsa onunla süsleyebilirsiniz. Bu arada baklavamızın tarifini Elmas Bodur hanımefendi önerdi bizlere. Yapmamızı istedi. Onun için de yapmış olalım. Bayramda yaklaştı. Yarın Arefe. Herkese bir tarif olsun dedik. Baklavamızı yaptık. Birazdan servise hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi baklavamız incecik çıtır çıtır olmuş. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi servis tabağına alıyorum. Bir tarifimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Bugün Arefe günü. Herkese buradan hayırlı bayramlar diliyorum. Rabbim sağlıklı, mutlu, nice bayramlar nasip eylesin.
Beni izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Destekleriniz benim için çok önemli. Herkese teşekkür ederim. Selamlar, saygılar.